Sıfırdan başarıya. Sıfırdan başarıya. Sıfırdan başarıya. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hala açılmadı. Evet arkadaşlar, daha önce oynadığım şeye geldik. Daha önce oynamışım bu oyunu. Hatırlamıyor olabilirim. Evet, daha önce oynamışım arkadaşlar bu oyunu. Evet. Evet arkadaşlar, siz de buradan oyuna girin arkadaşlar. Birlikte oynayalım arkadaşlar. Zaten neden bunu yaptığımı da birlikte oynamak için yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bu oyunu indirin ve buraya gelin arkadaşlar. Şaban arkadaşlar. Kodumuz da burada gözüküyor zaten. Bunu oyun oynuyorsunuz ve ya da benim sayemde geleceksiniz arkadaşlar. Gelin oynayalım arkadaşlar. Ben buradan daha önce yapmışım arkadaşlar, oynamışım bu oyunu. Alalım arkadaşlar bir kere topla. Evet. Bayağı böyle topladık seferden. Bakalım. Evet. İşte bu güzel bir şeyler açıldı. Güzel. Tamam. 1.8 kaldı. Hemen şuradan yapalım. Şunu al. Bunu aldım. Değiştir. Of. Çok güzel şeyler var bakalım. Bu. Kaldı mı başka? Bir tane de gümüş aldık. Güzel. Evet arkadaşlar, uzun zamandır oynamadığım için bayağı bir şey birikmiş. Ben hemen bunları toplayalım. Yiğit. Ne oldu şimdi? Hayır, gelmiyorum. Daha yeni girdim bu oyuna. Önce biraz oyunu tanıyalım. Bakalım neler değişmiş. Neler olmuş. Tamam anladık.
Tamam tamam. Yeter, dur. Evet aynen aynen. He he. Aynen aynen. He he. Hemen hemen iyileştir. Ana, kaynak sıkıntım var. Kaynak sıkıntım yok aslında. Hemen şuradan bir tane bundan kullanalım. Bir tane bundan kullanalım arkadaşlar. Bir tane daha bundan. Üf. Mükemmel. Bir tane altın. Vay be. Açalım bakalım. Oo, 10 tane heykel aldık. Bir tane daha açtık. Bir şey gelmedi. Açalım arkadaşlar sandıklarımızı. Daha fazla açmam lazım. Hayır. Oo, bayağı pahalıymış. Neye ihtiyacım var? Mısır ve odun. Ama hiç sıkıntı değil. Odun 150 bin kullanacağım. Mısır'ı da 150 bin harcadık mı? Tamamdır arkadaşlar ya. Yok abi. Manyak. Biraz manyaklaşalım ve bir tane daha 150 bin kullanalım. Manyak olalım. Güçlü olalım. Evet. Oğlum 3 saati 8. Bir tane daha harcadık mı? Bitti. Bu kadar basit yani. Arkadaşlar şunları da. Evet. Şimdi duvara bakalım. Durun bakalım. Ticaret merkezi. Yükselt altın madeni. Yükselt. Yükselt. Daha fazla alacağım. Evet. Şu sandıklarımızı harcayalım arkadaşlar. Ve güzelce yapalım. Hızlandırabiliyor muyuz? Hızlandırabiliyoruz. Ve bayağı hızlandırabiliyoruz. Şöyle 5 dakikadan 9'da çarp. Bir tane daha 5 dakika kullandık mı? Bitti arkadaşlar.
Ticaret merkezi. O ticaret merkezine geldik. Az kaldı arkadaşlar. Şöyle kullanalım. Bir tane de bundan kullandık mı bitti. Şak şak. Şak şak. Ay yanlışlıkla iki tane kullandım. Neyse. Hızlandıralım. İnşaat kuyruklarını kullanalım arkadaşlar. Kullan. Kullan. 40 tanesini harcadık. Bitti. Yatırımlar bitti arkadaşlar. Buradan bir şey çıkar mı? Buradan da bir şey çıkmadı. Buradan çıkacak mı? Hemen toplayalım arkadaşlar. Ve bir sandık geldi. Yok buradan da bir şey bok çıkmadı. Al. Vay. Evet. Vay güzel. Oha, bir sürü, bir ton. Hiç bitmeyecek şey birikmiş arkadaşlar. Baya güzel geçecek arkadaşlar. Söyle anne. Tamam anne. Çağır. Oo. Vay. Neymiş? Bakayım. Aklıma geldi arkadaşlar. Bir şey buna bakacağım. Evet. 6 yıldız gelmiş. Geçen de bir yıldız geldi. Bakalım. Evet.
Evet. Ne varsa bakalım. Ne var arkadaşım? Bunu da ver. Bitir. Bitir. Güzel. İyi yatırım. Ne oldu? Bakalım. Güzel. Açabiliriz arkadaşlar. Açalım. Bayağı ödül biriktirmiş arkadaşlar. Yani reklamda gösterilen hakkını veriyor arkadaşlar. Bakalım. Metal işçiliği, tekerlek, mücerref Ferhat. Akademi 16. seviye diyor. Gidelim. Yükselt diyelim. 14. seviye. Bunu da yükseltelim. Ticaret merkezi. Ticaret merkezi. Ve bunları kullanalım. Neyse şimdi araştıralım o zaman. Bakalım. Bu ne? Altın birliklerimizi şimdi bir yerlere göndereceğiz arkadaşlar. Yavaştan başlayacağız. Orak. Haritada mı? Şehirdeki inşa hızını arttırır. En iyisi bu. Evet. Güzel. 30 dakika diyor. 29 dakika yaptık. Güzel güzel. Siz de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kışla mışla ne varsa hepsini yükselt. Tarla. Evet, bu güzel. Bunu hızlandıracağız, bunu da hızlandıracağız. O zaman şimdi basalım. Basmalılara aga. Aga mallara basıyoruz. Basmalılara. Bakalım. Abi ben yoksa bir şey mi unuttum? Bakalım. Yok yok, 16. seviye diyormuş. Tamam. Devam et. Güzel. Yani bunlar yeterli şimdilik. Ama atlar için de mal gerekecek. Atlar için mal gerekmedi. Güzel. 2 saat diyor. Şak şak. Tamam, bunu hızlandırdık.
Yarım saat. 15 dakika. Şak şak. 10 dakikaları da şu ahıra harcayacağım. Şak. Tamamdır arkadaşlar. Bol bol yatırımlar gerçekleşti. Ama arkadaşlar bence biraz daha var. Oo, 20 tane 60 dakika mı geldi? Vay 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 vay. Karagöz. 20 tane 60 dakika nedir? Güveni sağlar. Yatırımları hızlandırır. 7 tane, 6 tane kaldı. Son bir saat ve bitti. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi bunu yükselteceğiz. Bunu yükseltmek için arkadaşlar ne varsa harcamamız gerekecek sanırım. Evet. Evet. 800 can. Taş konusunda sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Güzel. Bunun konusunda sıkıntı çekeceğim miyim? Çekmem. Yeterli, yeterli. Mısır tek kaynak gerekiyor. Kuryeye bakacağız. Allah. O zaman birlikleri kaynak mısır toplamaya yolluyorum arkadaşlar. Burada bir mısır karargahı var. 150 160 bin yollasak yeter. Ama o azıcık bunlar. Ne götüreceğiz o zaman? Dur bakalım, en fazla yük ne kadarmış? 300 bin. O zaman şurayı temizleyecek kadar yollayalım. Kalanını da buraya. Kalanını da buraya yollayalım.
Şimdi çıkalım. Ama arkadaşlar şurada hep 2 2 yazıyor ya. Oradan hemen şey yapasım geliyor. Bayağı altın birikiyor. Abi. 81 diyor arkadaşlar. Bu kadar manyaklık görmedim. Oo doğru ya. Oradan hemen 7000 tane alalım. Ben ne yaptım? Ne yaptım ben acaba az önce? Az önce ben ne yaptım arkadaşlar? Bir manyaklık. Bir manyaklık yaptım ve 5 dakika 5 dakika 5 dakika bir sürü. Bir tane 5 dakika verdik. Daha fazla. İnşaat hızlı inşaat. Ay. Falan.
Bunlar da olur. O zaman taş işçiliği, taş işçiliği, taş işçiliği, taş işçiliği. 5 dakika. Burada odun harcadık. Bir saat harcadık. Bir saat daha harcadık. Bir saat daha harcadık. Ve 5. seviye taş işçiliği. Güzel. El paltası bakın. Odun toplama hızı. Gıda toplama hızı. Bu şimdi gerekli arkadaşlar. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Lazım. Toplama hızı da lazım. Eyvah, kaynak bitti. Kaynak bitti. La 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 la, kaynak bitti. Burada. Bakın. Burada okçular orada yapın. Hiç benim aklımda. Düşmedi. Ticaret. Ay. Evet arkadaşlar, size kaynak desteği verebilirmişim. Bunu öğrendim. Size bolca kaynak desteği. Deli deli kaynak desteği. Kaynak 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 yani öyle derece. Evet, destek yapabilirim arkadaşlar. Çağırdım. Gürcistan Kraliçesi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir seviye atlatalım hemen komutanımıza. Atlatamadık. Oha. Odun krizde çıktı. Neyse ki hiçbir şekilde taş krizi çıkmayacağını düşünüyorum. 300 binlerde bir kaynak yatırımı yaptık. Ve arkadaşlar buna yetecek mi? Bakıyoruz. Önce bir sandık açalım. Kim bilir belki bir şey çıkar. Mısır, odun falan şey çıkar dedim, çıkmadı. O zaman Evet. Takımıma bakalım arkadaşlar. Nerede benim? Ne oldu anne? Tamam. Üf. Evet. Şimdi bir bölge. Olmuyor. Evet arkadaşlar, buradan stokları ben yenileyeceğim. Burada. 3 saat. Buna 3 saat de koyacağım. Gümüş anahtarı da koyacağım. Şunları da koyacağım. Bunları da koyacağım. Hepsini koyacağım. Neyse. Şuradan kendi paramla bunu aldım. Siz de alabilirsiniz. Sadece stoklardaki şeyleri alabileceğiniz için. Ben hep stokları yenileyeceğim. 15 dakikalık bir hızlandırma aldım. Oh. Siz de gidip alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Şunu yükseltelim artık. Nerede? Bir şey yok.
Bakalım. 600 bin mi? Ya şimdi 300 bin kaynak edecek. İki kere. Oo. Durun arkadaşlar. Çok acayip bir şey buldum. Şunu da geri çekelim. Nerede? Geri çekelim. Şimdi çok akıllıca bir şey yapacağım. Evet. 3 tane şey yapabiliyormuşuz arkadaşlar. 3 tane şey yere aynı anda. O yüzden şuraya 100 bin. 100 bin. Şuraya da 100 bin. Hayır. Aa, evet, buraya da 100 bin. Kaynakları toplayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar böylece toplamamız gereken kaynak 300 bine düştü. 400 bine düştü. Olamaz. Evet arkadaşlar. Rayz of Kingdoms'un birinci bölümü bu kadar olsun. Birliğime katılın arkadaşlar. Durun bakalım. Nasıl yazarsa çıkar arkadaşlar. Bir bakalım. Değiştiremiyoruz mu ismi ya?
Ana. Arayamıyoruz mu? Bir tek sitesi. Şaban yazarsa çıkarım arkadaşlar. Heh. Şaban yazarsanız çıkar arkadaşlar. Çıkmıyorsa da yazın arkadaşlar. Ama arkadaşlar şurada boşluk kalmadığına emin olun. Eğer buraya boşluk atıp böyle ararsanız hiçbir şey çıkmaz. Ama böyle yaparsanız Şaban çıkar. Ben o zaman neden Şaban koyduğumu bilmiyorum. Ama gelin arkadaşlar. Çok büyük destekler var. Yeni yeni büyüyen bir insan için, bu oyunda yeni gelişen bir insan için cennet. Bitsin arkadaşlar zaman bu video burada. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları da izleyebilirsiniz.